Diyor, ben size arkadan kucaklıyorum. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben sizlerin hepinize şefaat edeceğim ama bana namazlarınızda yardım edin buyurur. İnşallah kabirde namazdan geçtikten sonra Allah'ın izniyle gerisi kolay olacak cemaat-i müslimin. Melekler gelecekler, soru sormaya, sual soracaklar. Men rabbuke, men nebiyyüke, men dinike. Ya tabii belki heyecandan bazen diller dolaşacak. E, diyor Peygamberimiz, kefeniyle insanın bedeni arasında bir şey çıkacak ama ve lakin onu melekler görmeyecek. Ve orada bütün sorulara o kopya verecek tabiri caizse, yardımcı olacak. Sonra e, o insan soracak ona, sen kimsin yahu diyecek. O da buyuracak ki ben senin dünyada kıldığın namazın. Namaz yolda komaz diye boşa dememişler. İnşallah tam vakti vaktine Allah'ın izniyle e, namazı kimin huzurunda olduğumuzu dikkat ederek kılarsak hakikaten ondan çok feyiz de alacağız, çok keyif de alacağız. Rabbim tam manasıyla kılanlardan eylesin. Onu hani şu olmasın, estağfurullah veylün e, hani diyor ya, vay o namaz kılanların haline, Arapça tabir tam aklıma gelmedi. Vay o namaz kılanların haline, bu şekilde olmasın. Rabbim bizi böyle güzel bir şekilde yani ona ibadet edenlerden eylesin. Cehennem, Kur'an'da da var. Cehennem ehline soracaklar. Melekler soracak. Siz niye geldiniz buraya? Yani herkes orada cennette. Siz niye geldiniz buraya cehenneme? Ne diyecekler biliyor musunuz? Başka bir şey demeyecekler zaten. Bizler namaz kılmayanlardan idik.